Selam arkadaşlar. Aşık Balıkçılardan kucak dolusu sevgiler.
Selam arkadaşlar, merhabalar.
Bugün neredeyiz?
Neredeyiz?
Gemlik Kurşunlu'dayız.
Gemlik Kurşunlu'dayız.
Kurşunlu Köy İskelesi'ndeyiz. Arkadaşlar yani bir değil, iki değil, on değil, on beş değil, otuz kırk tane mırmır tutuyorlar. Bu mırmırlar nasıl tutuluyor? Nasıl yapıyorlar? İşte evet, hangi takım kullanılıyor?
Biz de keşfetmeye geldik galiba.
Biz de olta atacağız. Nasibimize varsa biz de tutarız inşallah.
İnşallah.
Bunları hepsini sizinle gösterip paylaşacağız. Şimdiden bize rast gelsin. Bakalım neler oluyor. Zaten iskele ana baba günü gibi. Yani yer gök mırmır.
İskeleyi de çekelim. İskeleyi de çekelim, evet.
Yer gök mırmır. Bakalım göreceğiz. İşte iskele. Kalabalık. Küçük bir kardeşimiz burada.
<laughs>
Rast gelsin.
Hani e, ay bunu yapmamışlar, bunu da yapalım. Kızlar kalkıp toparlayalım demez. Ben diyene kadar bekler.
Maşallah. Rast gelsin.
Aa, kimler var bak burada.
Yabancı da yok. Rast gelsin.
Eyvallah.
Bak burada kim var? Kim?
Oo, Semih de buradaymış.
Evet abi, rastgele.
Semih iyi çalış.
Efendim abi.
Rast gelsin.
Allah razı olsun abi. Size de inşallah rast gelsin.
Ne yapıyorsun Semih?
Bildiğin gibi ablam.
Çektin mi?
Nasıl ortam?
Vallahi ortam güzel, hava güzel. Ondan sonra iki tane mırmır var. Ondan sonra da bakıyoruz, bekliyoruz sabah suyu.
Şöyle bir iskeleyi bir göstereyim. İskele kalabalık.
Çok güzel bir görüntü var.
Kurşunlu Köy İskelesi'ndeyiz. Bu sene çok farklı bir şey var. Yani mırmır popülasyonu var herhalde.
Ee, şu anda çok güzel bir mırmır popülasyonu var. Hani şöyle söyleyeyim. Hani balık şu an kıyıda. Yani bir karış suda bile mırmır var şu anda. Ondan sonra
Yani bir değil, iki değil, on, yirmi, otuz, kırk alanlar böyle, adetler böyle.
öyle öyle. Yani gecede gecede iki kişi, üç kişi ya da tek kişi başına bile hani yirmi beş otuz parça mırmır alabiliyorsun şu anda.
Şaşırtıcı yani. İyi maşallah ya, çok güzel.
Hani sabah suyu zaten arkadaşlar gösteririz yine. Ondan sonra güzel balık yakalayacağız. Kullandığımız takımlarda zaten hani L R F takımlarında
Yani takımlar sende zaten.
aynen şurada şöyle bir tanesini açayım.
Takımlarıyla, ha, takımlarıyla ses getiren Semih iyi çalış.
İşte bu tek iğne L R F gezer için mırmır takımı.
İnanılmaz takımlar.
Şöyle tek iğnemiz. Şu tepeye koyuyorum. Bir tane de iki gram L R F için gezer. Şu mesafede geziyor. İsterseniz bunu sabitleyin. İsterseniz de şöyle L R F ciketi.
Evet, Semih iyi çalış resmini şeyi, e, telefonunu buraya alta yazıyorum. Oradan sana ulaşabilirler takımlar için.
Şöyle isterseniz bir buçuk iki gram L R F ciketi de takabilirsiniz.
Rast gelsin.
Ne oldu Mehmet?
Rast gelsin gençler.
Semih Usta'nın takımlara güveniyoruz.
Vallahi İskelede şu anda iskelede
Suda var.
Evet.
herkes Semih Fishing takımlarını kullanıyor.
Evet, Semih, Semih Finish'in takımlarıyla buradayız inşallah.
İnşallah abi rast gelsin.
Gelecek.
Şimdi bu işin sırrı abi olta elinde mi duracak? En ufak bir vuruşta hemen çekiyor musun?
Evet, aynen öyle. Bekliyoruz. Ufak bir vuruşa zaten hissettiriyor. Bunu hızlı çekmen gerekiyor. Ne kadar hızlı çekersen o kadar avantaj sana. Çünkü sert, sert bir balık.
Şimdi bu balık ne zaman geldi?
Abi bunu on beş dakika oldu hemen hemen değil mi?
Oldu, on beş dakika oldu.
on on beş dakika oldu abi.
Ha, biz geç kaldık o zaman.
Hani havyarını atmış arkadaşlar çoğu balık. Hani yüzde şöyle söyleyeyim.
Öyle mi?
Yüzde doksan balık havyarını atmış. Pazartesi daha tuttuklarımı yedim akşam ondan sonra. Ee, sekiz tane balık ayıkladım. E, sıfır havyar vardı. Onu da söyleyelim. Herkese rast gelsin.
İyi bak.
Sahilde de bir tane tel çekerim.
Evet, bir tane eşkine geldi ama bu bayağı bir küçük bir eşkine, bebek eşkine geldi.
Giderken kazıyorum abi. Legenle. Kumsal evler abi. En soylu balık.
Ne oldu olsa iğne ağzında mı?
Ağzında herhalde
Yok, bu daha güzel abi.
köstek mi yaptık acaba?
Bahçesinde parti yap, mangal yap.
He, yutmuş. Şunu
Öncesinde ya, gel biraz topladım ben.
çıkart, çıkartalım.
Yüzdü geçti kapıda, oltaları attık kapıda.
O çok da yutmuş he.
Sörfleri. yirmi metreye kadar
Keselim bunu ya. Yoksa yazık olacak hayvan.
takım benim, sıkıntı yok ya.
Takım var. Sen tutar mısın şunu?
E, ağzında mı kalacak?
O zamanla atar.
O,
Dur bir saniye.
O, o, onu keş, kız kusuyor yenge.
Ha. Kedi hayır.
Kedi sana yok. Bunu salıyoruz.
Suya düşeceksin.
Hadi yavrum. Aha kediye bak, atlayacak lan.
Hayır.
Manyağa bak.
Şşş.
Diyor ama işte burada.
Evet arkadaşlar, şimdi midyeyi açıyoruz.
Midye nasıl asılır?
Evet, midye böyle açılır.
Tam yemeklik.
Şöyle şuradan şeyini kestirdik mi?
Ama biraz bunlar şey, yemlik.
Aynen yemlik.
Ucundan mı?
Ama o tekneyi hava atamaz.
Evet, şöyle sıyırtırıyoruz güzelce.
Zor da zor da. Onlar açık değil. İstavritler falan takılıyor.
Aynen, şu aşağıya git.
Orası da kayalık ya. Patlatmasalar bari.
Tırnak midyeyi sevmedim. Tamam, çıktı. Evet arkadaşlar. Şami, şi, Şaminyo dedim bak yani. Shimano Alivio. Kamışımız.
D R F kamışımız sizlerle.
Evet. Makinemizde Daiwa Exceler iki binlik. Gerçi bizde bu şeyler biraz uzak. Biz atacağız. Sörf kamışlarla bekleyeceğiz. Gelsin diye yani.
Evet. Hı hı.
Az önce vardı. Belki eşkine yapıyordu o hareket ha. Değil mi?
Neyse onu da kurtardık, iyi oldu.
Gitti mi?
Gitti, yaşadı.
Ay. Şey var mı yem ipi? Şöyle. Ben çünkü genelde böyle sarıyorum. Lezzetli oluyor değil mi?
Evet.
Heh.
Çok kurnaz balık aslında yani.
Çok.
Alıyor gidiyor.
İpi bile görüyor.
Bir bir, bir anda hemen böyle şey yapmamız lazım.
İpi bile görüyor.
Biraz böyle ileri doğru attır bakalım. Dibine değil de.
Vallahi öyle, öyle bak elimden.
Öyle mi yapayım?
Bir de öyle deneyelim.
Vallahi bu suyu midyeyi e, şu karşı sahilden aldık.
Nereden aldınız midyeleri?
Zaten hani bele kadar da ortalama bir midye boyutu. Çok güzel midyeler var. Hani şöyle söyleyeyim. Kallavi kallavi.
<laughs>
Ondan sonra biraz dalgalıydı. Dalga beni itti. Ben üç tane midye koparttım. Güzel topladım. Vallahi on kilo falan toplamışımdır.
Yapma ya. Yemelik mi yemlik mi?
Ee, yemlik abi. Balıklar içinde yemelik.
<laughs>
Vallahi aklıma... Arkadaşlar şöyle midye hafiften para para yapar gibi kalıntıyorsunuz. Ucunu çıkartıyorsunuz. Şöyle.
Olay bu. Sonra balığı alıyorsun.
Biraz akıntı var iskelenin altına doğru. Normalde bir gram jiget yetiyor ama akıntı olduğu için şöyle üç gram beş gram gezer kurşunu da takıp yani stoperle sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. İskelenin olduğunu dibinize atıyorsunuz.
Bu adam daha ne yapsın ya?
Yani daha ne yapalım?
Yani balığı da ben mi tutayım diyor yani. Gelin tutun arkadaşlar. Balık bol.
Yıldızı geldi bir tane daha.
Semih kaçırdı.
Bak, evet yıldızımız geldi arkadaşlar.
Heh.
O geldi.
Tek yıldızımız Semih Fishing. <laughs>
Evet. Tek yıldızımız Semih Şin.
Süt, süt geldi.
Çok iyi be. Ah be.
Semih gene kaçtı. <laughs>
İğneler ufak geliyor be ya. Onu ufak midye takalım şöyle.
İsmail abi, İsmail altında şey vardı.
Önüne de şey mi yapacaksın? Kabuk mu?
Takma versene.
Aynen kabuklu takayım.
Dur abi şöyle göstereyim. Çek.
Şöyle.
Ucu da oradan çıktı, tamam.
Aynen ucu çıktı mı tamamdır.
Vallahi tam bomba oldu. Bir kabuklu bir de iç mi? Şey miydi o?
Evet.
Madya mıydı?
Madya bir de kabuklu midye.
He. Vallahi balık olsam da yesem yani.
Her türlü menüyü sunuyoruz.
Öbür tarafa atacaksın ya Semih.
Çok iyi. Boyu çok iyi.
Senden başka da tutan yok ya bugün. Ne yapıyorsun sen ya böyle? Okudun üfledin mi? Ne yaptın?
Abi okuyup üflüyoruz takımlarımızı yaparken ya.
He. İyi iyi maşallah, çok güzel.
Eyvallah abi. Rastgele.
Tılsımlı takımlar mı bunlar? Efsunlu mu?
Aynen öyle abi.
Papaza mı okutuyorsun, imamı mı?
Yok biz de ben okuyorum abi.
Kendin mi okuyorsun? İyi, Allah kabul etsin.
Aynen. Eyvallah abi.
Çok güzel ya.
Çok iyi.
Ankara'ya götür bunu levrek diye satarsın ya.
<laughs>
<laughs> Feribot kapağı gibi ağız var hayvanda.
Vallahi.
Adam seçiyor balıkları. Doğru olabilir. Adam hem sempatik hem yakışıklı ya.
Galip demek yok.
Ama sandalye
O çok iyi.
Hoppa.
Oo çok güzel ya.
Çok güzel. Ben dedim dayı sen git arabayı arabayı.
Çok iyi.
Semih aldı yine.
Ben dedim
Oh maşallah.
Çok iyi arkadaşlar. Herkese rastgele.
Takoz.
Tamam arkadaşlar.
otuz beş.
Evet, rastgele.
İyi hadi bakalım.
Rastgele dostlar.
Geliyor.
Balık geldi, saygı duruşu gösteriyor.
Ne oldu o? Bayağı bir
Değil mi?
kaçtı.
Sıkmadı, alamadı.
Niye
Semih coştu.
Ya bu kaçıncı oluyor? Kaçıncı oluyor bu ya?
Suyun içinde üçüncü. Abi attım, aldım, attım, aldım. Ama
Ya aldığını da kaçırdın az önce.
Hadi o neyse. Onu şey yapma.
Dört tane kaçtı Semih'te şu anda.
Bu da mırmırdı.
Ha? O da mırmırdı.
Yakaladı, buraya çıkardı. Fotoğraf çekin şurada yaparken orada suya düşürdü.
Hadi canım.
Elindekini.
Elindekini düşürdüm.
Abi.
Vallahi tekme atayım dedim karaya doğru.
Abi ne olacak biliyor musun?
Denize gitti.
Ee, şey yapacaksın. Basacaksın önce bir.
Basıyorum abi.
Bas.
Kalama mı çok?
Daha demin, daha demin
Oo maşallah balık hızlandı ya.
Alo. Ne yaptınız?
Ah tamam, burada düştü.
Semih yapıştırdı.
Güzel boy ha. Semih Fishing varsa balık vardı. Ne diyoruz?
Var
Like atmayı unutmuyoruz aşık balıkçılar.
Güzel takım hemen.
Şöyle takımımız dediğimiz gibi arkadaşlar. Bir gramlık L F cigiti.
Burada bir
Stop.
Tık çatal gözüktü.
Evet, kabuğa mı geldi dışa mı?
İçi. İç dış beş lira abi bizde. Ulan. Yaşayacağım varmış abi.
Gitti mi? Senin ne işin var burada balıkta? Sen ne yapıyordun ya burada?
Denize gitti abi.
Sen oraya niye gittin?
Niye sen oraya gittin ki? Ne yapmaya gittin?
Gittim abi.
Neyse bir daha yakalarsın şimdi, oradan gelecek. Kısmet nasipliymiş.
Sen onu.
Elimden yaptı düşürdü. Düşürdüm, bir tekme atayım dedi hani kıyıya doğru. <laughs> Denize gitti. Allah'tan ben gitmedim. <laughs> Hani diyor, şimdi diyor, diyorsunuz, diyormuşsunuz ki sen düşseydin balık
Çalışmalar devam ediyor.
Arkasından atlasaydın.
O olabilirdi Sen nasıl olsa çıkar
Sen ne bağlısın abi?
Jig gitti.
gelirdin. Balık geri çıkar.
Yenisini bağlıyor.
He tamam.
Altında mısın?
Tam altında.
Geliyor dedi.
Vallahi kaçtı. <laughs> Kaçarsa kaçar dedim ben. <laughs>
Ömrü varmış hayvanın ya.
Hiç kaçtı, çok güzel istavrit kaçtı.
Olsun.
Kaçan balık büyük olur dostlar. Kaçamayan kızı. Gelincik abi.
Yeniyor mu bu?
Yiyen var da yok, yani makul bir balık değil bence.
Aynen, seven var, sevmeyen var. Gelincik geldi.
Evet arkadaşlar.
Mırmır beklerken. Evet. Levrekçiler bunları özellikle istiyorlar ya, böyle tutarsanız
Tabii de yok.
Levreğe yem diye mi atıyorlar?
canlı yaşatın diyor. Evet.
Aynen. Ölmek bilmiyor çünkü.
Takıyor.
Hmm.
Daha çok cezbetsin diye mi bu olay oluyor?
Evet.
İnşallah çekeriz. Bir de çeksek.
Hı, güzel oldu.
Şimdi iyi oldu.
Bak şöyle.
Tamam.
İğne burada bak, görüyor musun?
İğnenin ucunu çıkartıyoruz ha. Bu önemli zaten.
Evet.
Bir de balığı tutabilsek.
Şu.
Arkadaşlar taşla midyelerimizi dövdük bez içinde. Hani etrafı sıçramasın diyerekten şöyle.
Bohçanı aç bakayım.
Ezdik.
Çeyiz bohçası.
Bohçamızı açtık.
Semih'in çeyiz bohçası bu arkadaşlar ya.
Beni alacak kıza şimdiden <laughs> şöyle denize boşaltıyoruz abi. Şimdi yemlememizi yaptık, mazmuzlamamızı arkadaşlar.
Mazmuz yap. İyi hadi rast gelsin.
Rastgele.
Bunu da kahve diye içme yanlışlıkla.
<laughs> Yaparım abi. Çayın içine istavrit düşmüş. Çayı içtim. Ulan yiyeyim bu ne dedim. İstavrit çıktı içinden yani. Yaptım yani.
Semih çalışıyorsun değil mi? Hadi.
Evet abi şu an sabah suyuna midyelerimiz, midye içi de takıyoruz. Ondan küçük midye de takıyoruz. Tırnak midye. Ondan sonra saat saat değişebiliyor bazen.
Onların hazırlığını yapıyoruz.
Onların hazırlığını yapıyorum.
Hiç uğraşmayayım diyor yani sana.
Aynen abi, çünkü hızlandığı zaman balık bu sefer hani tasmalıyoruz ama yiyebiliyor. Şöyle limon sıkıp yesim geldi.
Oo. Güzelmiş.
Abi Zeki Müren bizi görecek mi?
Görecek abi.
Görecek inşallah.
İnşallah. Hadi rast gelsin. <laughs>
Saat iki mi? Saat kaç? Saat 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 saat.
Ya iki olmuş mu saatte?
Saat iki.
Anlamadık vallahi.
Balıktayken zaten zaman nasıl geçiyor anlamıyorsun. Boşuna dememişler.
Öyle geçiyor.
Balıktan geçteki zamanı ömürden saymıyoruz diye. Doğru söylemişler yani.
Yarın var mı Süleyman?
Sana da.
Abim de hazırlamış iki kova. Tırnak midyeyi takıyor atıyor. Rast gelsin abi.
Eyvallah sağ olasın sana da.
İşte böyle bir sevda abi. Sandalye üstünde adamı uyutuyor. Büklüm büklüm, iki büklüm. İşte böyle yani. Balıkçılık böyle arkadaşlar. Adamı uyutuyor yani.
Aynen, herkese rastgele.
<laughs> Evet, Yunus abi de yapıştırdı. Güzel bir tane geliyor.
Şöyle altına mı gidiyor?
İskelenin altına altına zorluyor valla.
Alır.
Hadi bakalım hop. İki tane birden mi? Karışmış mı oltalar?
Çekti ya iskelenin altına.
Başladı artık yavaş yavaş hareket. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber iskele dolmaya başladı yavaş yavaş. Sen ne yapıyorsun burada be? He? Sen ne yapıyorsun?
Millet balık derdinde.
Hop geldi. Ama hadi başladı hareket. Maşallah. Hadi rast gelsin abiler.
Sağ ol abi. Abi sen de
Evet, bir de buradan geldi. Ah gitti.
Ah be. Korktu mu kaçtı mı bundan ne oldu? Tüh.
Ne oldu öyle ya? Neyse devam. Geldi. Çok güzel.
Çok güzel. Kaldır yenge.
Çok güzel, çok güzel. Hoppa maşallah. <laughs>
Bana da geldi yaşasın. Sonunda.
İyi başladı bakalım hadi.
Evet.
Yani bir kaçtı iki kaçtı aynen. Üçüncüde kaçamaz yani. Affetmem diyorsun. İyi maşallah hadi rast gelsin.
Hadi tamam, teşekkürler.
Yapıyorsun bu sporu.
Tut. Şurada. Evet. <laughs> Tamamdır.
Tamam hadi al da.
Suyu hızlı. Bir sağdan bir soldan hadi bakalım. Sabah suyu hızlı abi, rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol. İyi oldu.
İyi oldu, iyi uykun açıldı, sen de uyuyacaktın.
İyi oldu. Evet evet evet.
<laughs>
Geceden beri buradayız.
Evet, kolay değil abi balık. Aynen.
Ee, o şeyi bunları maşallah var.
Evet abi, Semih fişi. Semih varsa balık var abi. Her ne işte tasmalama anına ama.
Hadi.
Aldım da be. Olmadı mı?
Dur Bora, elini şey yapalım. Getir sen bana. Getir sen bana.
Oo, coştu. Bir sağdan bir soldan nereye koşacağımı yetiştiremiyorum. Oo, şuraya bak ya. Abi rast gelsin.
Eyvallah. Sağ ol.
Tırnak midye takıyorsun abi.
Küçük evet.
Ucu da çıkıyor. Hadi bakalım rast gelsin.
Hmm, güzel güzel. Oo.
Oo çok iyi.
Benim önümde şu an.
Oh oh maşallah.
Kaçıyor kaçıyor. Of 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 kocaman kocaman aynen.
Aynaya bak aynaya. Tabak tabak. Bu artık gırgır oluyor artık, gırgır.
Ha, bana da gelecek şimdi ha.
Hoppa içeride. Abi bu nedir ya? Şov var ya iskelede. Al bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Hoppa içeride.
Gidiyor, hop, kaçmasın.
Al Bora. Kimseyi ispatlamana gerek yok. Sen
Abiler rast gelsin.
Eyvallah.
Siz de zarganacısınız herhalde.
Zargana tutuyoruz burada.
Bu olay gazetesi.
Maşallah maşallah. Olay gazetesi. <laughs> Aynen. <laughs> İyi, en güzel abi zargana. Ama
Hepsi de kürek sapı.
kürek sapı gibi.
Ha bak. Geldi.
Yine geldi. Bir yerde zargana, bir yerde mırmır. Oo maşallah.
Valla bu oltayla ilk balık.
İyi hadi bakalım, gözün aydın. Daha çok olur inşallah. Trafosu bol olsun.
Çek orada bak geliyor.
Geliyor geliyor bak.
dokuz on beş gemisi geliyor.
dokuz on beş.
Almam diyorsun. Yapılacak bir şey yok. Bugün, bugün artık Allah verir.
Hoppa.
Bir şey diyemeyiz. Çıkarsa Çıkmasa da şansı.
Kürek gibi maşallah. O ne be? Neye geldi? Duyan geliyor abi, ne olacak? O kadar gemi atıyor. Bu taraf bomboş. Bu taraf dolu. Balık bu tarafta. Çok ilginç yani.
Şey mi ya? Küçük. Hiç değil de şey mi bu?
Yemlemeye devam. Geldi geldi. Semine geldi. Gelenin öbür başına.
Çeşidi, çeşidi arttırıyoruz. Sadece mırmır yok.
Evet, çeşitli oluyor.
Yok yok. Lapin mi bu?
Çek.
İstiyor musun?
Getir.
Semih.
<laughs> Atacağız onu, getir. İstiyor mu diyor Semih'e. <laughs>
Az önce attı bir
Mırmırovski.
Hoppa.
Yerden geldi.
Rast gelsin abi. Koştum koştum geldim yani. Oo maşallah. Oo şükür şükür kova dolmuş ya maşallah. Rast gelsin.
Eyvallah, razı olsun.
Boylar güzel.
Çok iyi ya.
Taktik bu.
Bu kadar basit miymiş ya?
Tabii. Hemen tek aşağı sal al balığı.
Çok iyi geliyor Süleyman abi.
Geliyor vallahi. Oh! Vallahi bu artık gırgır olmuş ya. Oo, bir tane daha geldi. Hadi bakalım. Oh maşallah. İrileşmeye başladı artık. Güneş doğmaya başladıkça balıklar irileşti.
Ölmez bu ya. Maşallah maşallah, rast gelsin. Hop. Aman gitmesin.
Gitmesin abi.
Geldi.
Ay böyle.
Buraya da geldi aşkım, buraya da geldi.
Hop, amcam da yapıştırdı. Hadi bakalım. Oh oh maşallah.
Aa, karıştırdı.
Çok iyi, çok iyi. Hop içeride. Hadi bakalım be. Hey maşallah.
Benim şeyle karıştı.
Dur.
Eyvah.
Karışmadı, karışmadı. Çıkar çıkar. Balığı çıkardım. Balığı çıkardım, şey yapacağız onu.
Tamam. Hallederiz.
Balığı çıkar. Bunlar artık gırgıra bağlamışlar. Oo, burada da gelmiş ya. Sağlı sollu çalışıyor iskeleye. Boş yok abi. Merayı mırmır bastı ya. Her taraf çalışıyor maşallah. İyi güzel maşallah. İçeride abi koy. Hadi bakalım. Allah bereket versin. Bol bereketli avlar dileriz. Şuraya bak.
Kendi kendine.
Orada da var. Oraya da geldi.
Maşallah.
Mırmır bastı. Rast gelsin abi.
Eyvallah, sağ ol.
Hemen buraya da bakalım. Bakalım buradaki de güzel. Oh maşallah. Vallahi. İyi rast gelsin abi. Güneş de. Oba. Maşallah. Rast gelsin ya. Maşallah. İyi, iyi. Abim de hemen şey gibi geliyor. Bezi, beziyle yetişiyor. Balıkları çekiyor hemen.
Top toplayıcı.
Top toplayıcı evet. Olmazsa olmaz. Hadi rast gelsin.
Eyvallah sağ olasın. Aşık balıkçılara selam.
Eyvallah. Mırmıra devam. <laughs>
Karagöz'e bak.
Bu nedir be?
Güzel karagöz.
Hop yakala gitmesin. Tamam burada burada gitmezler.
Ya. Dedim ya çeşidi bollaştıracağız.
Bile geldi maşallah.
Sıra
Beni bile yakaladın. Beni bile yakaladın.
Heyecandan. Dur abi o, o, o top toplayıcı ön libero hemen geliyor. Beziyle alıyor balığı. Bir de görebilsek.
Bile geldi. Kocaman vallahi. Tabak tabak.
Tabak tabak.
Heh, Semih de geliyor hadi bakalım.
Aa bak kaya balığı geldi.
Tamam çeşit bollaştı.
Oltayı çekme.
Kaya balığı da lazım abi.
Evet abi.
Alalım abi bir poz. Maşallah rast gelsin abi.
Eyvallah.
Tabak tabak.
Dur dur. Tuttum ben tuttum.
Tuttun mu?
Tuttum.
Tamam.
Hadi bakalım Karagöz'e devam.
Tamam vallahi gidelim diye toplandık. Baksana millet coştu ya.
Ama heyecan artıyor gideceğimiz zaman.
Yani böyle bir şey yok.
Daha da heyecan artıyor. Şuna bak ne var ya.
Ya da bizim gitmemizi bekliyorlar demek.
Ha? Baksana.
Çok güzel ya.
Mırmırlar çoluk çocuk kaldı yanında. <laughs>
Abi rast gelsin.
Abi şampiyonum.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Eyvallah.
Siz gitmeye niyetlendiniz.
Abi takımla iyi yapıyorum ya.
Gitseniz ne olacak Allah bilir.
<laughs> Biz gidelim en
<laughs>
Abi Semih Fishing.
iyisi.
Başka bir şey demiyorum ya.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Yani Semih'in
Kardeşim takımlarıyla her zaman ses getirmeye devam ediyor.
Semih'in takımı, Semih'in takımları dehşet.
Her yerde iş yapıyor.
Canavar, canavar.
İşte iskelede son durum. Hadi abiler size rast gelsin.
Sağ olun.
Bize müsaade. Bol bol tutarsınız inşallah. Biz gidiyoruz. <laughs> Semih rast gelsin.
Eyvallah abi. İş mi var yoksa?
E gidelim yatalım. İşe gideceğiz. Rast gelsin abi.
Hadi rast gelsin, sağ olun.
Abiler rast gelsin.
Rast gelsin.
Sağ olasın.
Amcam rast gelsin.
İyi günler.
Rast gelsin bakalım hadi. Bak ya bak ya.
Gelme gelme. Gelme. Git git.
<laughs>
Fenerli Fenerli.
Lapin olsun.
Gelme.
Gelelim böyle durduğumuz zaman sol tarafı full. Acayip iş yapıyor. Sağ taraf tek tük iş yapıyor. İlginç bir durum yani. Evet arkadaşlar şimdi midyeyle avlanıyorlar. Nereden çıkartıyorlardı midyeyi?
Evet arkadaşlar, şuradan itibaren şu evin oradan, yeşilliklerin oradan kayalıklara doğru midyeler.
Ha, şuradaki beyaz kaya bir görünüyor zaten.
Evet. Evet.
Tam şu şimdi parmağımın olduğu yer.
Ha ha evet. Ha ha. Evet evet.
Bak bu buralarda arkadaşlar midyeler bol. Buradan inip sahilde de şuralarda da midye çok var.
Oradan çıkartabilirsiniz.
Küçük küçük midyeleri topluyorlar.
Midyenin içi de olur. Küçük midyeleri de takabilirsiniz.
Evet. Tırnak midyeleri.
Kü- Tırnak midyeleri taktığınız zaman onları da mırmır yiyor. Ama içini de ayıklarsanız çok daha iyi, o- iyi olur. Ee, gece ikiden sonra yapmaya başladı bence. Biz daha erken geldik ama
Yani evet. Biz saat kaçta geldik? Ee, on iki buçuk, bir gibi falan, bir buçuk.
on iki, evet evet iki gibi yapmaya başladı yavaş yavaş ama evet sabah sabah artık yani pik yaptı diyebiliriz.
Yani saat onda başlıyor aslında. Tam onda başlıyor. Evet, sabah ezanından sonra coştu bak. Yani gelecek arkadaşlar nelere dikkat etsinler?
Evet evet hala devam ediyor.
Yani bol bol yemleme yapsınlar. Değil mi?
Aynen, bol bol yemleme yapsınlar. Ee, yem tazeliği önemli.
Bir de olta elinde dursun yani.
Ee, tabii olta elinde dursun hissettiği an aynen pıt pıt pıt.
Böyle tık tık nasıldı pıt pıt yapıyor. Pıt pıt. Üçüncü pıtın T'sinin sonunda çekiyorsunuz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Aynen öyle.
Kösteği çakıyorsun ki <laughs> balığı alıyorsun. Bir daha söylüyorum bakın böyle yapıyor. Pıt bir, ikinci pıt, üçüncü pıtın T'si.
Pıt pıt pıt
Pıt pıt pıt.
sesi. <laughs> Evet, aynen öyle.
Hemen balığı alıyorsun. Bu kadar basit. Evet son
Herkese rastgele.
Evet sevgili dostlar, Aşık Balıkçılardan kucak dolusu sevgiler size, selamlar. Ee, bir gece avının sonuna geldik. Yani Kurşunlu'da mırmır inanın bol. Bu sene zaten mırmır çok fazla, yer gök mırmır. Nasıl tutuluyor, nasıl yapılıyor biz de merak ediyorduk. Geldik, çektik, siz de göreceksiniz nasıl tutulduğunu. Ee, bizden şimdilik bu kadar.
Almayan kalmadı. Mırmırı almayan kalmadı. Gelin tutun.
Evet, tutun kurşun iskelesi, köy iskelesi, yem midye.
<laughs> Evet.
Yani
Bize abone olmayı unutmayın bu arada.
evet, yorumlarla da destekte bulunun ne olur.
Evet, desteklerinizi bulun bekliyoruz.
Lütfen <laughs> bekliyoruz.
Sizi seviyoruz. Sizin de bizi sevdiğinizi biliyoruz. Çok kalp.
Aşık Balıkçılarla kalın. Çok kalp. Evet.
<laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>